Yellow boys and girls. Nasılsınız arkadaşlar? Şuna No I'm not a human'a bir devam edelim bakalım. Evet. Yeni bir arkadaş gelmişti bu arada. Ne diyor? Sıcaklık olsa ee, düzenli mi tutuyorsun? Tamam. Test edelim bakalım. Hayda. Normal değil bu arkadaş galiba. Elleri de kontrol edelim. Hmm, bu ziyaretçi büyük ihtimalle. Son bir gözlere de bakalım. Ama gözlerde sıkıntı yok. Hadi rahat bırakalım bakalım. Ofiste kimse yok. Mutfakta kimse yok. Evet, burada da kimse yok. Küfür yok kardeş. Biz radyoya... Ha, radyo şu an yok diyor. Şu komşuyu bir daha arayalım. Tamam. Kasiyerler günü. Evet, bu abla hala burada. Uyuyalım bakalım. Hadi şu camdan dışarıya bir bakalım. Fema dışarıda. Görevde.
Neden istesinler ki şimdi, bir insan bir ziyaretçi muhabbeti var. Oo, her yer yanıyor. Aa, hiç kimse gelmedi ki ama. İyi. Öyle olsun. Uyuyalım. Şüpheli. Aha. Başarımlar ardı ardına geliyor. Sivil huzursuzluk. Tamam. Savaşa katılalım. Tamam. <clears throat> Evet, hayatlarına. Bunlara baktık sanırım daha önce. Sessiz teoriler. Ee, biyolojik ajanda. Tamam, F E M A'yı biliyoruz. Sigara sağlığa zararlıdır. Reklam yapmayalım. Dün gece seni hamile gördüğüm, gördüğümü biliyorum. Açıkla kendini. Allah Allah. Gece hamileyse gündüz nasıl böyle? <laughs> Radyoda bir yayın var sanırım. Burada bir şey yok. Bir de buna bakalım. Aha. Yakaladık bir yayın. Temaya bak sen. Herkesi vuruyormuş. Tipik distopik hikaye. Bu abla biraz şüpheli ama gözleri bunlara baktı. Bir koltuk altları. Evet. Bence de hoş değildi. Ama insan olduğunu en azından bir nebze de olsa kanıtlıyor. Çıkalım. Mutfak. Şu şeyler sipariş etsek iyi olacak herhalde. Mutfak tam takır kuru bakır şeklinde olmuş. Çık.
<laughs> Güzel, temizlendik. Farklı bir şey yaptık. Ben bir sipariş vereyim. Kahve, kedi maması, bir paket sigara, bir kavanoz kombuça. Tamam, kombuçayı söyleyeyim. Şimdi şunu bir daha arayalım. Telefon ruleti. Bakalım bu sefer neler diyecek. Aa, açmadı. Strange. Komşuyu arayalım. Gerçi komşu kalmadı herhalde de. Aynen. Tamam. Çıkalım. Allah Allah. Anladım. Bir bira atıp öyle uyu uyumak istiyorum diyorum demek istedi. Tamam, güzel. Biranın yanına ne iyi gider? Tabii ki fıstık, çerez. Evet ya, bakın. Şimdi ben de fark ettim. Göbeğe bakın. Kapı çalıyor. Kim o? Kim o? Neyse, delikten bakayım. <clears throat> Tamam, kombuçamı ver şimdi. Kapıda biri var yine. Hey dostum, içeride benim gibi efendi bir adama yer var mı? Şunu soralım. Boş ver. Sen ne ayaksın? Bir tür komedyen misin? <laughs> O tür bir efendi adam değilim. Ama hey, dünyada alırken biraz komik olmanın ne zararı var? Aldım gitti ya.
Bir saniye bir camdan bakayım da. Oha. Adam bizi vurmasın silahla. Patlama patlama geldim. Ha evet. Hey e, merhaba sanırım eğer o daha iyiyse mi? Burası şey senin yerin mi? Yani senin evin mi efendim? Birini mi arıyorsun? Hayır, sadece biraz takılma falan gerekiyor. Bodrumlarda saklanmaktan bıktım. Ee, yakında konuşmayı. Evet, hı. Bodrumlarda saklanıp ne yapıyorsun? Dünyayı gezmeyi şimdi bu zamanı mı buldun? Ama beş parasızım. Sapıkça bir şey denersen ağzını burnunu dağıtırım. Gel hadi ya. Halı bile mi var? Ne diyorsun ya? Bir saniye şu camdan da bakacağım. Kombuçamız burada. Hatta bakın almışken kaydeder. Bir kullanalım, kaydedelim. Güzel oldu bu. Evet. Geliyorum. Ya gece gece sizinle mi uğraşacağım? Hey. Gel ya gel, hadi sen de gel. Sonuçta silahımız var. Tamam, yatalım bakalım. Şu ablanın yanında da yatmak da biraz sıkıntı artık ama. Surprise diye sabahın köründe. Take responsibility. Tamam. İyi günler. Önemli bir güncelleme. Şehirde yakın zamanda yeni detaylar. Ha, silahlı bir birey. Az önce gördüğümüz sanırım. <coughs> Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Ee, ne diyor? Ee, bilinmiyor. Özellikle karantina bölgesinden kaçmış. Oo. Çanlar hepimizin. Kerumen veya Serumen Inundans. İmz, ceset imhasının geçici olarak durdurulması. Oba. Ölen kişiyi yakmak diyor. Arkadaşlar bu ne? İçinden alien mı çıktı bunun? Aha. Bebek buradaydı. Oh my god. Olaylar ilginçleşiyor.
Burayı da deneyelim. Bu tarafı da deneyelim. Şimdi burayı, bunu deneyelim. A M F M muhabbeti olabilir. Gördüm, orada ne olduğunu gördüm. O, o insan değildi. Hayır. Ya bu kadar mıydı? Aa, buranın kapısı açılmış. Ya biriniz sıcak diyor, biriniz... Hacı ben senden şüphelendim. Bir FEMA bildirisi vereyim. Keşke biraz sıcaklık olsa. Hı. <laughs> Test edelim şunu bakalım. Tamam, sarı dişler. Ne yapıyorsun ya? Ya seninle ilgili aklından ne geçebilir acaba? Biralarımı bitirme lan. Dur bakayım, seni bir test etmem lazım. <clears throat> Bir daha test edeceğim. İri eller. Tamam. Mutfakta. Sen orada ne yapıyorsun ya? Neden tek başına dışarıda? Şey, ev sıkışıklık, tamam. Sırt çantası, birkaç gazoz ve gittim. Ailem muhtemelen fark etmedi bile. Umurumda değil. Ee, şimdiye kadar iyiydim. Ee, şimdi evi de doldurduk ha. Şaka maka.